Video Etkisi kanalından herkese selamlar. Redmi on bir beş G'nin özellikleri ve fiyatı hakkında bugün konuşacağız. Ülkemizde satışa çıkan uygun fiyatlı Redmi on modeliyle popülerlik yakalayan Xiaomi, Redmi on bir beş G'yi piyasaya sürdü. Bütçe dostu olan telefonun lansman tarihi, fiyatları, özellikleri, her şeyi ayrıntılarıyla birazdan aktarıyoruz. Uygun fiyatlı olan Redmi beş G'nin teknik özellikler açısından gündelik kullanımda işleri kolaylaştıracak donanımla gelecek. Gücünü MediaTek Dimensity yedi yüz işlemciden alacak telefon iki nokta iki gigahertz'e kadar saat hızına sahip olacak. yedi nanometre sürece dayanan bu yonga setinin Mali G elli yedi M C iki G P U ile desteklendiğini de belirtelim. Diğer özelliklere bakacak olursak Redmi on bir beş G'de Full H D Plus çözünürlükte altı nokta elli sekiz inçlik L C D ekran bulunacak. doksan hertz yenileme hızını destekleyen ekran uygun fiyatlı bir model için önemli avantaj sağlayacak. Dimensity ile kalbe atacak Redmi on beş, Redmi beş G aynı zamanda en az dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolama seçeneğiyle karşımıza geliyor. Bunun yanı sıra cihazda microSD kart seçeneği de var. Geçtiğimiz günlerde tanıtılan Redmi on bir beş G'nin fiyatı ortaya çıktı. Buna göre giriş seviyesi özellikteki cihaz yüz seksen dolarlık bir fiyat